Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda aldatıcı ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lokman Suresi 33. ayet. Ey insanlar! Rabbinize gönülden saygı duyup ona karşı gelmekten sakının. Öyle bir günden korkun ki ne babanın evladına o gün en küçük bir faydası dokunabilir ne de evladın babasına. Allah'ın vaadi elbette gerçektir. O halde sakın dünya hayatı sizi aldatmasın ve çok hilekar şeytan sizi Allah'ın rahmeti ve affıyla kandırmasın. Fatır Suresi 5. ayet. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Öyleyse sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O çok hilekar şeytan da sizi Allah'ın rahmeti ve affına güvendirerek kandırmasın. Azim olan Allah doğru söyledi.